Yapacağız bir şeyler. <clears throat> Sedat Peker'le alakalı bir anket yapılmış. Bakalım nasıl bir anket. Türkiye, sizce Türkiye nasıl yönetilmektedir diye bir soru soruluyor. yüzde elli nokta bir kötü yönetilmektedir. yüzde yirmi iki nokta sekiz ne iyi ne kötü yönetilmektedir. yüzde yirmi beş nokta üç iyi yönetilmektedir. Keşke bu anketlerden önce şey olsa, o çok iyi oluyor yani. Bu anket şu insanlarla yapılmıştır diye. Yani iki bin on sekizde şuna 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 oy vermişler. Şimdi şunu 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 diyorlar diye. Başta bir şey olursa bence çok daha iyi olur ki. Yani nereden nereye gelmiş ya da kim nereye kaymış falan, onu da insanlar kafasında oturtabilir abi. üç bin iki yüz kişiyle yapılmış. Okey. Desburak biraz geçti ama az önceki arkadaşa katılıyorum. Bu millet parası dışında hiçbir şeyi önemsemez. Pandemi biter, esnaf parasını kazanmaya başlarsa dengeler tekrardan değişir dedim zaten. Man from Earth son attığım biti kaçırdın, iyi yayınlar demiş. Kaçırdın mı? Abi muhtemelen kaçırmadım. Kaçırdıysam özür dilerim. Teşekkür ederim. Ali Kın bir kişiye abonelik hediye etmiş. Eyvallah. yüzde yirmi beş ise Türkiye iyi yönetilmektedir demiş. Yine o garip bir kitle ya. Bu, bu kitleyi var. Oğlum iki elim yakanızda lansın. Bak, iyi yönetilmektedir diyene lafım yok. Sen öyle düşünüyorsun. Evet bence saçma ama sen öyle düşünüyorsun. Allah! Hasta Tim Fox otuz kişiye abonelik hediye etmiş. Astatincim çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah. Kafaya koyulmuş bu dört saatten aşağı düşürülmeyecek <laughs> bir operasyon çekiliyor. Eyvallah, çok teşekkür ederim abi. Canımsın. Allah razı olsun. Eyvallah. Ee, bu bilmiyorum cevap yok kısmı beni aşırı tilt ediyor. Yani bu ülkede yaşıyorsun. Bu ülkedeki yönetimden etkilenmeme gibi bir şansın yok. Ne demek bilmiyorum? Nasıl mümkün bilmemen? Çıldırdın mı? Istıracağım kafasını. Leox, güneş tepeden vurursa gölge ayağımızın altında demiş. Aslet'in demiş ki demin bulaşık yıkıyordum. Epi'yi anons ettin, elim ayağım titredi. <laughs> Yemin ederim ıslak diye atamadım demiş. <laughs> Epiloji ile Aslet'in arasında bir savaş veriliyor şu an. Eyvallah abi, kolay gelsin bu arada Aslet'incim. Çok teşekkür ederim başta. <laughs> Evet, geçiyoruz. Türkiye'nin acilen çözülmesi gereken sorunlar. yüzde kırk sekiz virgül üç ile ekonomik kriz, e, ekonomik krizi, üretimsizlik. yüzde kırk sekiz en yükseği. Üçüncüsü yüzde ot, ikincisi yüzde otuzda koronavirüs. Üçüncüsü yüzde yirmi altı virgül dörtte işsizlik. Bu arada işsiz, yan, geçen nerede dinledim ben onu?
Muharrem İnce'nin konuşmasını dinledim yanlış hatırlamıyorsam. O evet evet Muharrem İnce söyledi. Şimdi biliyorsunuz işsizlik nasıl e, TÜİK açıklıyor ya, nasıl olduğunu şöyle anlatayım. İşkur'a başvuruyorsunuz işsizim diye. Ve eğer üç ay içinde İşkur'a başvurmamışsanız işsiz sayılmıyorsunuz, işiniz olmasa bile. Of, şu ince omega lülü bir salsak mı ya arkadaşlar? Heh? Bir yerden sonra komikliği kaçıyor çünkü bence. Siz bilirsiniz. İşte şey üç ay içinde başvurmuş olman lazım. üç ay içinde eğer başvurmadıysan işsiz sayılmıyorsun. Buraya bir güncelleme gelmiş. Bir aya indirilmiş. Yani eğer sen son bir ay içerisinde İşkur'a ben işsizim diye başvuru yapmadıysan kayıtlarda işsiz olarak gözükmüyorsun. Ve böylece de işsizlik azaldı ya da işsizlik azalmıyor da işsizlik artmadı denilmiyor abi. İşsizlik arttı denilmiyor, pardon. Yeni sistemimize hoş geldiniz. Bundan sonra böyle. Yaşasın, işsiz değilim. <laughs> Ben from Earth yetmez ama evetçi liberalleri anlamak hakkında yazmıştım ben. Kaçırdım galiba demiş. Muhtemelen kaçırdım abi, hatırlamıyorum çünkü. Teşekkür ederim. <clears throat> Ee, daha sonra enflasyon, hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı, bunu da ekonomiye katabiliriz. Eğitim sistemi sorunları bir sonrasında geliyor. Adaletsizlik, Seyfullah beş kişiye abonelik hediye etmiş. Seyfullah'cığım çok teşekkür ederim. Eyvallah canım, baş tacısın, çok sağ ol. Ee, adaletsizlik, mahkemelerin hukuk dışı kararları, sağlık sistemindeki sorunlar, terör, kutuplaşma, yolsuzluk, hırsızlık bir <laughs> yüzde bir nokta dört olması, yolsuzluk ve hırsızlığın falan. Ya bunlar aslında çok büyük problemler de halkın tabii ki ilk olarak önceliği evini geçindirmek olacak. Bu nedir abi? Seçmen erken seçim istiyor mu? Erken seçim olsun mu? yüzde elli virgül dört evet erken seçim yapılsın. yüzde otuz dokuz virgül beş erken seçim yapılmasın diyenler. Ee, yüzde sekiz virgül beş kararsızım. Nasıl yani kararsız? yüzde bir virgül altı da cevap. O bir virgül altı ve bir virgül yedi yemin ederim şey olarak, süs olarak oturuyor orada ya. Bitler süreye etki ediyor mu? Evet, abonelik ve bitler süreyi uzatıyor. Yep yep. Ben kararsızım kardeşim. Kararım yok. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olması durumunda Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misiniz? Bunu bu, aynı soruyu ben geçen bir ankette daha gördüm. yüzde elli virgül beşti. Kesinlikle oy vermem diyenler. Burada yüzde elli. Aa! <laughs> Aa! Burada da yüzde elli virgül beş. yüzde elli okudum dedim, ne kadar az fark var arasında diyecektim. Bu da yüzde elli virgül beşmiş. Bunu mu gördüm? Yo, bu video ne zaman yüklenmiş? Dün yüklenmiş. Yok değil. Geçen hafta baktım.
<clears throat> yüzde elli virgül beş asla oy vermem diyor. Oy kullanmam diyen bir yüzde iki var. O nasıl yani? Yani AK Partiliyim diyen bir yüzde iki var orada. Ee, kesinlikle oy veririm diyen yüzde otuz dokuz virgül altı. Oy verebilirim de vermeyebilirim de diyen de yüzde yedi virgül dokuz. Ya aslında baktığın zaman yine ankete göre konuşuyorum bu arada. Yine muhalefetin tartışmasız bir e, galibiyet aldığı anket var önümüzde. Yine böyle olmayan anket yok. Bir AK Parti'nin açıkladığı anket vardı, kendilerinin yaptırdığı. Orada bir işte artık kazandığını iddia ediyorlar. yüzde elli bir ile M H P'nin oyu yüzde on birmiş. Halil Özkan <laughs> demiş ki saraylarında her odayla halkım sen ve ben kobay satıldı resmen. Bu ne oğlum, bu nasıl bir Türkçe lan, bot musun? Saraylarında her odayla halkım sen ve ben kobay satıldı resmen her kıyım. Her tepem ve her ovam kan dök. Aa, of, ben de diyorum bu ne diyor ya. Ya onu böyle dörtlük dörtlük yaz. Onu böyle vışt vışt diye yazma. Dörtlük dörtlük yaz. Ezel şarkısı yazmış. <clears throat> Ben dedim şiir de ben mi bilmiyorum. Hani çünkü Ezel'in şarkısı. Aa dur, ne oldu? Buna baktık. Geçiyorum. Bir görüşe göre Sedat Peker'in açıklamaları Türkiye'de mafya ile siyaset arasındaki ilişkilerin eskiden olduğu gibi bugün de devam ettiğini göstermektedir. Bu görüşe katılır mısınız? Demiş. Tamamen katılıyorum. Kısmen katılıyorum. Ha, parti parti ayırmışlar bunu. Çok iyi, bakalım. Evet, bu mafya ile siyaset arasındaki ilişkilerin doksanlardaki gibi olduğunu gösteriyor deyip de tamamen AK Parti'nin yüzde otuzu katılıyor. Bu anket içindeki. C H P'nin yüzde seksen üç, H D P seksen altı, M H P elli bir, İYİ Parti seksen dört, bu şekilde diğer partilerde böyle gidiyor. Kısmen katılan da bir yüzde ona göre. Yani AK Parti'nin de aslında yarıya yakını katılıyor. M H P'nin üçte biri katılmıyor. Geri kalanı katılıyor. Yani aslında toplum bunu kabullenmiş durumda maalesef. Baho'am bağışımı görür müsün? Bunu izlemediysek bir izleyelim. Tahmin edilebilir sonunu. Bakasan o papel. Ne alakası? Bakarız dur. Ne alakası var lan? Efendim geçiyorum.
Gerisi de konuşma sanırım. Okey. Yine bizi şaşırtmayan bir anket var aslında son soru haricinde. Çünkü son soru da artık gözlemlediğimiz kadarıyla AK Partili de olsa M H P, yani Cumhur İttifakı'na da destek verse vatandaşların ciddi bir kısmı aa evet siyasette mafya arasında bir ilişki var diyor. Sedat Peker'in insanları buna ikna edebilmesi de <laughs> ayrı bir garip abi. Oradan bakınca bota mı benziyorum canım <laughs> demiş Halil. Bilemem. Ya bana atandıysan? Ha? <clears throat> Dünün anketi.